Kimin nesiymiş bu adam? Sordun mu?
Ya babam, ben sordum. Sen merak etme. Gerekirse yeniden sorarım ha.
Ya sor, öğren. Yarım yolda kalmayak sonra.
Tamam babam. Ben Kudret'e bir şey diyeceğim ha. Kudret.
Ha, buyur İsmail.
Ya bak, bu kadar sofra kurdurdun. Mangal hazırlattın. Bu çocuklar gelmezse ne olacak?
Olur mu hiç İsmail? Aha işte bak geldiler.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk. Bu benim patronum Hasan. Balıkçıdır. Allah razı olsun. Nereden gelip nereye gittiğimi bilmediğim zamanlarda bana ekmek verdi. Teknesinde yatırdı beni.
Sağ ol, var ol oğlum. Allah senden razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ey,
Bunlar da balıklarınız.
Ha, zahmetler etmişsin oğlum.
Olur mu?
hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Hele böyle buyurun. Buyurun.
İsmail. E, kim pişirecek bunları?
Beraber yapacağız. Kim yapacak? Gel benimle.
Ne tamam.
Nereden geliyorsun kız sen?
Ee, kızma hemen İsmail. Ben anası olarak nereden gelir, nereye gider bilirim. Ee, sen şu balıkları al, başla pişirmeye, ben geliyorum hemen, haydi. Hay, haydi, haydi. Gel kız. Ee, Hasan Bey oğlum. Bu benim kızım Şirin. Bu da Hasan Bey. Bekir abini kurtaran adam. Ee, balıkçıymış.
Memnun oldum Şirin.
Hayatım güller çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Efendim sizin güzelliğinizin yanında lafı bile edilmez.
Şekerim, oğlunu ne kadar centilmen yetiştirmişsin.
Ah çok teşekkür ederim. Ben de gurur duyuyorum onunla.
E, yemekten önce bir aperatif alır mıydınız?
Hay hay, şahane olur.
<laughs> Tahsin'cim, lütfen misafirlerimize sor bakalım. Ne içeceklermiş?
Tabii ki efendim. Ne alırdınız hanımefendi?
Ben bir viskiye hayır demem doğrusu.
Ya siz?
Aynısından lütfen.
Çiçekleri vazoya koy.
Evet, arzu ederseniz konuya girelim artık.
Girelim, sizi dinliyorum. Sebebi ziyaretinizi öğrenebilir miyim acaba?
Ee, biz hem sizi çok özledik hem de gelmişken bir konu hakkında görüşmek istedik.
Çok merak ettim doğrusu. <laughs>